Evet, merhabalar. Uzun bir aradan sonra Yakuza 0'ya devam ediyoruz. Chapter 12 Den of Desires. Hoş geldiniz valla. Ben de bayağıdır oynamıyordum Yakuza 0'yu. Bayağıdır da videosu gelmiyor, Let's Play gelmiyordu. Başladık. Bitirmemiz lazım. Ne yapalım? Bitirmeyelim. <laughs> Koşuyor bak. Majima! Allah, ben de kahve içiyorum. Bir yandan da oynuyorum. Hadi bakayım.
お疲れ、真島ちゃん。
Hoş geldin Majimacım. Sagawa. Abi.
ちょっとの間、蒼天堀からお前の姿が消えたって報告があってな。
Sotenbori'den kaçmaya şey yapıyormuşsun.
心配したんだぜ。
Bana söylediler.
てっきり誰か に殺されて川に沈められたんじゃねえかってな。
Endişelendirdin oğlum beni. Biri sana sanki şey kurmuş gibi.
留置場 の西谷に会いに行っとったんや。
Niştani ile buluşmaya hapishaneye gittim.
へえ。
Öyle mi?
わざわざ留置所にまで足を運ぶなんて仕 事熱心じゃない。
O kadar şeye mi gittin lan? İşte işe şeylik böyle diyor.
蒼天堀はお前の庭じゃねえんだよ。
Sotenbori senin yerin değil lan salak.
檻なんだよ、檻。
Senin hapishanen, hapishanen ulan kafesi.
ホテルでさえ出かけるときにはフロントに一声かかるよな。檻ん中のお前が何黙って出 て んだよ。
Çıktığında... Oğlum dur yavaş.
なあ。
Haber vermeden nereye gidiyorsun lan? Lan diyor.
でよ、そんなに急いでど こ行くつもり だったんだ。
Ne bu aceleyle nereye gittin bakayım?
もちろんあんたに報 告しに来とくや。
Ben de sana rapor vermeye geliyordum abi.
だよな。
Öyle mi?
よかった。
İyi.
こんな場所でお前殺した
<laughs> Çünkü seni böyle bir yerde öldürmek kalbimi kırardı oğlum.
かわいそうじゃん。掃除のおばちゃんがよ。
O temizleyici hanıma yazık olurdu yani. Dedi Sagawacım. Toilet.
で、西谷に会ったってことは聞き出せたんだよな。
Buluştun galiba.
牧村誠の居場所。
Ondan buldun mu Makimura Makoto'nun location'ını, yerini?
せやけど、誠を奪っていった白いスーツの西谷とは関係あらへんかった。
Az biraz. Ama o beyaz suitli adamın Nishitani ile alakası olmadığını öğrendim.
誠 を奪ったの は日教連のセラっちゅうやつや。
Makoto'yu alan adam Nikyo Consortium'dan.
日教
大門は隠しとる東城会の直系組織。
Nikyo mu? Tojo'dan.
東 城会。
Öyle belli olmuyor ama onlar Tojo'dan diyor.
島野の兄弟 と同じ。
Tojo mu? Shimano ile aynı o zaman.
西谷を雇ったのも東城会や。
Nishitani de Tojo klanındandı.
堂島組の人間やった。
Dojima ailesinden.
じゃあ、東城会の勢力が3つも牧村誠を狙ってるってことか。
Yani aileden 3 tane farklı şey mi?
この情報全部留置場で西谷 に話せ。
Klandan 3 farklı aile mi şey yapıyor?
せや。
西谷相手に上出来だな。奴からここまで聞き出すには、相当 エグい拷問 でもしたんだろ。
İşte hani öyle hemen ötmez, nasıl yaptın lan? Hayvanlık yapman lazım onu konuşturmak için.
え、どんなことしたんだ
Ne yaptın la?
いろいろや。
Öyle böyle bir şeyler yaptık.
よ。で、東城会からモテモテの誠ちゃんは今どこにいる？
Makoto-chan'ın o zaman popüler olduğunu biliyoruz Tojo arasında.
椿 園の中の弁天やってる予定。
Neredeymiş bunların mekanı?
そこに日教連がアジト構えとるらしい。
Camellia Grove adında bir yerde.
椿 園ね。
Camellia Grove ha.
日教連って連中も目の付けどころがおつじゃないの。
どういう意味や。
そりゃお前、牧村誠みてえな女の子が泣いて歩いてて も違和感 ねえからな、椿園。
Öyle bir kızın işte Grove'da ona bakmazlar. Kimse aramaz öyle bir şey.
あ？
行ってみりゃわかるって。
Gidince anlayacaksın.
それじゃあ早速行くとするか。
Hadi gidelim.
なあ？なんや、あんたも行くんか。
Sen de mi geliyorsun lan?
犬を一人で散歩に行かせる飼い主がいるか？いねえだろ。お前が蒼天堀から出 ると きは俺も一緒なの。
Sen insanların köpeklerini kendi başına yürütmeye götürdüğünü gördün mü?
わかった？
Eğer Sotenbori'den ayrılıyorsan iplerini ben tutacağım senin diyor. Go to the Camellia Grove. Hop. Önce menü şeyime bakmak istiyorum. Inventörüm böyle.
それじゃあ椿園に行くぞ。
Tamamdır.
連中 も警戒してるはずだ。
Gidiyoruz hadi Grove'a.
半端な覚悟じゃ返り討ちに遭うかもしれねえ。準備は大丈夫。
Hazır ol öyle gidek. Bak onlar da şeydir diyor. Hazırım.
大丈夫や。
Hazırım la ben.
早いとこ案内してくれ。
Yolu göster hadi.
はあ、やる気じゃねえか。今度こそ俺 を失望させないでくれよ、真 島ちゃ
Bu sefer beni umutsuzluğa bir şey yapma diyor. Macım.
ん。よし、出発だ。
Tamam hadi gidelim. Kahve de güzelmiş ya. İçiyorum içiyorum doyamıyorum oğlum. Ne yapayım? Bu da nasıl bir yol be kardeşim?
ん？
Böyle bir cutscene hiç hatırlamıyordum ha. Ulan bir buraya altına çevirsin niye yazmadın salaklar?
Ne oluyor oğlum? Bak birbirlerini şey yapıyorlar, bak bak. Ne diyorsun yakışıklı?
遊んでいかはりますか？
Eğlenmek ister mi biraz?
もらいますよ。
Sana özel fiyat çekerim.
悪いな、ばあさん。俺たちはお目当ての子がいるんだ。
Pardon ninacım.
せっしやな。
Özel birini şey yapıyoruz.
どこ行きはんの？
Ne bu acele, nereye gidiyorsun?
あそこだ。
Tam oraya.
弁天屋。
Benten ini.
あそこに誠が。
İn de şeydi.
西谷の 話が正しけりゃそういうことになるな。
Bar değil miydi? Üst mü? Üst. Üst ne? İs, üst.
待っとれよ、誠。
İn. Geliyor Makoto.
どっちから行く？
ま どろっこしいのはよそうぜ。
Hangi yoldan gidek?
俺は左、真島 ちゃんは右。
Hadi çabucak bitirek şunu. Ayrılalım da bulalım kızı.
二手に分かれて 女探すぞ。
Ben sola alıyorum, sen sağa al.
佐川藩一人で大丈夫なんか？
Kendi başına iyi olacağından emin misin la?
心配すんなよ。
Benim için endişelenme.
見つけたら容赦なく殺すだけだろ。
Ben lap diye öldürürüm.
教練だろうが世良だろうが牧村誠だろうが。
Nikyo'ymuş, Sera'ymış. Makimura Makoto'ymuş.
せいぜい玉切れにならんようにな。
Dikkat et de mermi bitmesin. Gidişleri kes ya. <laughs> Kahve kahve.
真島五郎さんですね。
せやったらなんやねん。
世良の親父はあなたを殺さずに事を収めたいと思っています。東城会の情けをかけられてるうちに、この件から身を引いてください。
Sera'nın seni hoplatmak gibi bir amacı yok.
大 門隠してこそこそうろつくような男に情けかけられ る覚えなんかないで。
Şimdilik gidebiliyorsan gidebiliyorken git diyor.
聞く耳を持ってください。これ以上奥へ進もうとすれば、
Eğer gelmeye devam edersen yaşamana izin vermeyiz, korkarım diyor.
ほう。そらよっぽど大事なもん奥に隠 しとるんやな。
Ho. O zaman iyi bir şey saklıyordur ha.
ますます行くしかないやろ。
Şimdi beni meraklandırdın oğlum.
どうしても引く気はないってことでいいんですね。
当たり前 やろ。
Geri mi basıyorsun?
くどくど言っとるんで、誠 返すか俺に殴られるか決めんかい。
Reddet, geri basmayı red mi ediyorsun? Aynen lan.
どちらもお断りします。手加減は無用だ。日教連の恐ろしさを身をもって知 らせてやれ。
Öğretin oğlum ona. Nikyo'yla şey yapmasın lan dedi. Find Makoto. Evet, bu da Majima'nın başka bir long battle'ı. Oğlum bir durun ya. Yine aynı combo. Çünkü bu combo çok güçlü kardeşim ya. Ne yapalım? Lan bir dur hop.
Hop bitti. Gidiyoruz. Adamlar <laughs> sudan zıplıyor ya. Aşağı. Şimdi şunu da şöyle uçuralım. Abi vurma abi. Kana yarı. Onu öyle, bunu böyle. Tamam. Bak geldi bir tane daha. Bir set daha. Oha lan. Yerde. Oğlum bu ne? Şu herifte bir şey var. Tekrar tekrar. Şimdi kızlar. Kızanları hoplatalım. Hot dog. Şunlar çok güzel ya. Hey. Müzik de çok iyi. Hop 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 hop. Şu çoğunlukla ilkinde vurmuyor. Evet. Şu ölmedi. Vallahi ben de yayınlara devam. Aynı şekilde biliyorsunuz. Başka şeylerden bahsedelim. Sonic Generations'a başladık. Oğlum Yakuza Zero giderken kaç tane oyuna başladık ya. Adam bıçak atıyor bu arada beyler. Vallahi o kadar çok yan seriye başladık ve bitirdik ki yayında da o kadar çok oyuna başladık bitirdik ki gerçekten iyi gidiyoruz. Manyak gidiyoruz ya. Nakajima. Ha, abi gel. Şu Dombil'in mi canı fazla olan? Bence o değil. Bence şu. Evet bu. Herif zaten stun da yemiyor. Yakuza da bunu sever ya. Heriflere vurursun vurursun herifler sarsılmaz hiç. Bosslar özellikle. Sana öyle vurur. Bu tur bitti. Evet. What that? Bunlar kırılıyordu galiba. Bak şimdi bak. Bu nedir ya? What a pain in the ass. Uhaha, uhaha. Şimdi şunları şöyle uçuralım.
Vallahi işte Sonic Generations'a başladık. Onun ikinci bölümünü attım en son bugün de. O da biter tabii ki de. Hop. Adam diyor evinden alırım diyor. Direniş, direnmek çaresiz diyor. Nafile diyor. Boşuna direnme diyor. Oğlum o neydi? Oğlum bıçak atıyor şu kodoman ya. Arkada bir tane daha var. Bak bak map'te gözüküyor. O bıçak nasıl düşürüyor beni? Hop. Gel buraya. Gel buraya. Çok iyi ya. İşte bu ya. This is Yakuza 0. Ryu ga Gotoku Zero. Chika no Basho. Bunun da Japonca adı Ryu ga Gotoku Zero. Chika no Basho. Chika no Basho diye mi okunuyordu? Nasıl okunuyor? O da şey demek herhalde. Boş arazi muhabbeti tarzında bir şey demek. Şimdi burada değil. Buralarda bir yerlerde böyle locker'lar oluyor. Onun bir achievement'ı vardı. Bak bak bak. O ne lan? Yansımaymış. Hay hay. Modelleme çok iyi ya. X. Bunda acaba geride kalınca ne oluyordu ya? Adam çıkıyordu ama sonra bir şekilde açılıyor muydu? Çok iyi. Allah. Abiler vurmayın abiler ne olur. Evet şu kız da geliyor. <laughs> Bu adamlar neden böyle giyinmiş acaba ya? Şimdi şunları şöyle köşeye... Mate. Köşeye alsaydım çok iyi olurdu. Dur şimdi deneyelim. Çok iyi. Hop. Bu da bitti. Adamın dona bak. <laughs> Maskeyi kes. Hop. Maskeyi kes ya. Ha, biliyordum böyle bir şey olacağını.
Abi yapma. Şimdi hemen bir tane can içelim. Şurada da can varmış zaten, onu da alacağım. Yuhuu! Bunu köşeye götürmek iyi oldu ya. Gerçi köşeden de çıktı ama öldü. Hotta. Onu aldık değil mi? Lan buraya nasıl geldik? Evet, o locker. Şunları kır tarzında mı ne bir başarım vardı. Neyse. Ben bu başarımda biraz bir takılmıştım. Netten yardım falan almıştım. Kahve molası.
セラ。
Sera.
日教連を相手にここまでたどり着くとは、さすが島の組で 鳴らしたな。
Buraya kadar gelmek etkileyici iş.
誠は。
Shimano'nun favorilerindensin.
牧村誠はどこや。
Şimdi neden anlayabiliyorum diyor.
彼女は先ほ どある人間に託され、ここを出た。
Makimura Makoto nerede la? Onu bir yere ayarladım. Tam şimdi gitti.
何やって。
Kim lan o?
ある人間って誰やねん。
Kimle şey yaptın?
そう焦るな。そ れは花 子がお前に伝えるつもりだ。
Öyle şey yapma oğlum. Kızma.
は？
Ana anlatıcıya güven bana.
信用しろ。俺はお前の敵じゃない。
Ben senin düşmanın değilim.
せやったら組員を襲わせたのはなんでや。
手荒な 真似を して悪かった。
Adamlarını bana şey yapmak şeydir diyor.
しかし、お前の 覚悟を 知っておきたくてな。
Ama sert olduğum için pardon ama olayı anlaman lazım.
覚悟やと？
知っての通り、日教連以外にも牧村誠を狙っている組織がある。
Farkındasın değil mi? Nikyo Consortium Makimura Makoto'nun tek peşinde olan kişiler değil.
そのほとんどが 俺の予想の 範疇だったが、一つだけ思いもよらぬ展開になった。それが真島、お前の存在だ。3年前、忽然と島の組から消えた組員が、なぜ今
3 yıl önce bir Shimano ailesinden bir herif kayboldu ve şimdi Sotenbori'de mi?
そして、なぜ牧村誠に関わっ ている
Ayrıca sen ne alaka, niye Makimura Makoto ile bu kadar şey oldun? Bu işin içine dahil oldun.
近江連合の佐川に弱みを握られてお前が動いたことは想像がついた。だが、ここからがわから
İşte Sagawa'nın seni şey yapmasıyla işte bu işler şey oldu zart zurt.
ん。な ぜ佐川を裏切って牧村誠を助けようとした。
Sonra niye işte Sagawa'ya ihanet edip kıza yardım ettin?
彼女 の価値を知 ってそれを独占しようとしたのか。
Kızın yoksa değerini anlayıp onu satmaya falan mı çalıştın?
俺 は誠の価 値なんか。
そう、お前は知らん。
Koyam değerine.
じゃあ、なぜ危険を冒してまでここ にたど り着い
Aynen, onun değerini bilmiyor. O zaman niye hayatını riske ettin buraya gelmek için?
た。あの女に惚れたってことか。
Ona aşık mı oldun?
まさかな。
Olamaz herhalde öyle bir şey.
お前が俺の何を知っとんねん。
Benim hakkımda ne bildiğini düşünüyorsun la?
俺が人 助けたらあかんのか。
そうカッカするな。
Özel bir sebep mi olması lazım birine yardım etmek için?
なんで あれ 彼女を助けたい一心なのは分かった。お前の気持ちを踏みにじる気はない。
Öyle defansif olmana gerek yok diyor.
だが 今は東城会の未来を左右する 重要な事態。
Anlayabiliyorum işte. Ne türlü olduğu beni şey yapmaz diyor.
す でに多くの血も流れてる。
Biz klan için önemli bir yerde duruyoruz şimdi.
もし も 生 ハム からヒ ーロー気 取りで首を突っ込んでるなら受け入れがたい。
Çok kan döküldü.
お前の覚悟を知っておく必要があってな。
Ya bu işler böyle çözülmez diyor kısaca.
言い方やの。
Adam gibi çözmemiz lazım.
確かめた結果はどないやねん。
俺は慎 重派でね。
Sivil gibi.
結論を出すにはやはり自分の手で確かめないと気が済まない。
Ben dikkatli adamımdır, öyle direkt güvenmem diyor. Kendi ellerimle test etmeden.
真島、もしも命を懸けて 牧村誠を守る 覚悟がある。
Majima. Eğer Makimura Makoto'yu hayatınla korumak istiyorsan
俺を倒して。
beni yenerek kanıtla diyor.
そしたら誠の行方を教えてくれるんや。
Sonra bana söyleyeceğim mi?
ああ、二言はない。
Söyleyeceğim. Söz.
あんたのやり方に従うんは癪やが、
Senin kurallarına göre oynamak beni kızdırıyor ama
俺 も手っ取り早いんは言葉より拳や。
yumruklarımla ağzımdan konuştuğumdan daha hızlı konuşurum. Gel lan hadi.
お前の覚悟を見せてもらおう。
Ve Masaru Sera, Dikyo Consortium President, Tojo Clan, bir boss fight. Sera. Sera önemli bir karakter serideki. Yakuza 0 serisi lafa bak. <laughs> Yakuza serisindeki önemli bir karakter. Abi yapma. Hop. Bana da yiyor Sera ya. Çok temiz dayadı. Çünkü o ne lan? Oha oğlum. Öyle bir tekmeyi ben hatırlamıyorum. Ha şöyle biraz hoplatalım yerden. Bir daha. O da değseydi keşke. Ha. Hop. Quick time event. Dışık dışık. Oğlum çok iyi oynuyor adam. Adam çok iyi oynuyor, lafa bak. <laughs> Adam dehşet dövüşüyor. Hop. Ne stunladım be. Uzaktan başlayalım. Range'i çok fazla. Hop. But hey. Ne oldu diyor bak. Ya oğlum şu ayağı atma ya. Ha şimdi. Çok şey. Allah Allah. Stil değiştirelim.
No. Lan. Ha. Çabuk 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 çabuk. Bir daha. Dodge. Şu Sera'nın tekmesi çok şey geldi. Tekmeyi atmıyordu o kadar ya. RNG işi. Ve ben de şeyimi boşu boşuna harcıyorum. A'ya bastığım için o şeyde. Ha. Oğlum Sera başlıyor. Ne oldu? Atma şu tekmeni artık. Çok iyi. Ve bitti. Dum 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 dum.
どうや、満 足か。
Evet, tatmin oldun mu?
ああ、
Çok.
お前の牧村誠への覚悟は痛いほど伝わった。
Senin onu koruma isteğin çok açık diyor.
さっさと言えや。
O zaman hadi anlatmaya başla.
誠は誰の手に渡ったんや。
Kime verdin Makoto'yu?
不動産会社の人間だ。
Bir emlakçı ajanı.
不動産会社？
Emlak mı?
なんで不動産屋が？
Niye emlakçı alsın onu?
本人も知らないところで、牧村誠は土地の所有者になっていたんだ。その一坪で10億と言われる空の一坪。
Boş araziden dolayı diyor.
一坪10億？
3 metrekare yer için trilyon mu?
こ んな土地どこにあるんや。
お前のよく知った町だ。
Çok iyi bildiğim bir şehirde.
カムロ町？
Kamurocho?
誠はカムロ町に連れてかれた。
Makoto'yu Kamurocho mu götürdüler?
ああ。
Aynen.
今、空の一坪を誰が手に入れる かで、東上会が大きく揺れている。
Şimdi de Tojo klanının geleceği o alanı alanına bağlı.
土地の10億なんてのは目先の金に過ぎない。空の一坪は、神室町の再開 発に絡んで、莫大な金と権力をも たらす鍵なんだ。
O mekan işte Kamurocho Revitalization Project, yani yeniden inşa etme projesine bağlı.
そ れで極道が非力な女から力ずくで土地取り上げようと して、
O kadar adam göndermeye mi gerek vardı? Kör bir kız için zorla.
ちょ っ と留守にしてる間に東上会も落ちた。
Tojo klanı harbi kafayı yemiş.
信用してくれ。
Bana inan.
俺は決して彼女に危害を加えていない。
Benim de öyle bir şeyim yok.
お前 がそうやっ たとしても 他 の連中が誠を奪いに来るやろ。
Kıza zarar verme şeyim. Senin için iyi. Sen iyi şey yaparken diğerleri geliyor.
現 に車ごと爆 破される寸前やったんやで。せやのに不動産屋に渡してやと。
Bomba döşürdüler bile.
誠を奪ってくれ言うてるようなもんやないか。
普通の不動産屋とはわけが違う。
Niye şey yollamadın? Gidip getirmeleri şey mesaj.
彼らの手に守られているうちは安全だ。
不動産屋ごときに誠が守れるわけないやろうが。その不動産屋の名前と行き先を教えて くれ。
Emlakçılar ne bilsin la o işleri.
教えてどうする？
Ne yapacaksın diyor, bana söyle dedi.
神室 町へ行くに決まっとるやろ。
それが、ますます彼女の命を危険にさらすことになるとしてもか。
Kamurocho'ya gideceğim la. O kadar tehlikeli bir yerde mi yapacaksın?
どういうこと？
Şey ona tehlikeli bir şeyde.
神室町 に向かうのはお前一人じゃ済まないだろ
佐川か。
う。奴は必ず 牧村 誠を殺そうとするだろう。
Sagawa seni rahat mı bırakacak sanıyorsun? Makimura Makoto'yu öldürmeye çalışacak o ne olursa olsun.
お前が 神室 町に来る ということは、危 険を持ち込むことになるんだ。
Eğer Makoto'yu Kamurocho'ya gidersen ölüm de yanında gelir.
本当に彼女を思うなら、蒼天堀にとどまり、佐川を食い止めることが最良なんじゃないのか。
Onu korumanın en iyi yolu Sagawa'yı işte şey tutmak olmaz mı?
不動産屋が絶 対に誠を 守れる保証はあんのか。
Emin misin o emlakçılar koruyabilir mi Makoto'yu? Ve CGI. Hop.
なんや。
Ne oldu ya lan?
もしも俺を信用で きない、
Eğer bana güvenmiyorsan
その銃で俺を撃ち殺せ。
nişan al ve vur beni.
不動産屋の名刺は胸のポケットに入ってる。
Benim cebimde diyor.
したいから取って持ってけ。
Göğüs cebimde. Onların kartı. Bak diyor oradan.
俺はお前を信用して話した。
Sana bildiklerimi anlattım çünkü sana güveniyorum.
あ とは お前が俺を信用するかどうかだ。
Şimdi sen ne şey yapıyorsun onu bilmek lazım.
神室町で
Kamurocho'da.
誠にかすり傷一つ負わせたら承知せえへんぞ。
Eğer bir çizik alırsa Makoto, seni cehenneme sürüklerim.
命がけで守る。
Onu hayatım pahasına koruyacağım.
お前 は蒼天堀にとどまり、佐川を。
Sen Sotenbori'de Sagawa'yı tut. Ne oluyor?
この泥棒猫が。
Hırsıza göre çok konuşuyor.
ナイス連携プレーだぜ、真島ちゃん。
İyi oynayış Majimacı.
俺に撃たせるためにこいつを丸腰にしてくれたんだろ。
Onun ben öldüreyim diye silahını aldın değil mi lan? Hop.
こいつか、牧村誠を託された不動産屋って。
Aa işte burada. Makimura Makoto'nun yeni emlak ajanları.
ほら、喜べよ。知りたか ったんだろ。
İşi tam çevirir. Bilmek istiyorsun değil mi? Öldü la. Dün dün dün.
立花不動産、桐生一馬。
Tachibana Emlak Şirketi. Kiryu Kazuma.
こうなりゃ檻から出るっきゃねえな、真島ちゃん。
Kafesten çıkmanın zamanı geldi ha Majima-chan.
蒼天堀の檻からお前を出してやるって言ってんだよ。
Sotenbori artık seni tutamaz.
行きたいだろ、神室町。
Kamurocho'ya gidiyorsun değil mi?
ええ。
Bana izin veriyorsun.
だってよ、神 室町行って牧村誠を探すしかねえじゃねえか。
Hadi hadi. Başka ne şansımız var? Kamurocho'ya gidip Makimura Makoto'yu şey yapmaktan başka.
こう なるよ。地 獄の果てまでもあの女を追いかけて殺すぞ。
Bu kadar geldik. Avlayıp bulacağız.
とお前でな。
Sen ve ben kaplan. Chapter 12 bitti. Çok kısa bir chapter'dı. Ve ben de burada kaçıyorum. Hadi bakayım bir sonraki bölümde. Hotet fatet.